Evlilik, Allah'ın kullarına verdiği en büyük nimetlerden biridir. Huzurun, sevginin ve merhametin en güzel tecellisidir. İmanla kurulan yuva, dünyada cennet kokusu taşır. Helali bırakıp harama yönelmek ise kişinin ahiretini mahveder. Gerçek saadet helalde ve Allah'ın rızasında gizlidir. Kur'an'da Nur Suresi 32. ayette şöyle buyrulur: Aranızdaki bekarları evlendirin. Bu ayet, evliliğin bireysel bir tercih değil, toplumsal bir sorumluluk olduğunu gösterir. Yani evlilik çağına gelmiş ve yuva kurmak isteyen birinin ailesi, akrabaları, dostları ve toplum tarafından desteklenmesi gerektiğini bildirir. Bu destek, maddi kolaylık sağlama, uygun eş adayı bulmaya yardımcı olma, gençleri teşvik etme ve onların önündeki engelleri kaldırma şeklinde olabilir. Böylece evlilik sadece bireysel bir mesele değil, toplumsal bir dayanışma dönecektir. Allah her şeyin en güzelini bilendir.